Antep'in harbine on bir ay oldu. Kurudu kanımız, benizler soldu. Analar bacılar saçını yoldu. Uyan Şahin uyan, gör neler oldu. Sevgili Antep'e Fransız doldu.
Şahin'i sorarsan otuz yaşında, süngüyle vuruldu köprü başında. Çeteler oturmuş ağalar başında. Uyan Şahin uyan, gör neler oldu. Sevgili Antep'e Fransız doldu.
Uyan Şahin uyan, uyanmaz mısın? Diz çöküp düşmana dayanmaz mısın? Al kızıl kanlara boyanmaz mısın? Uyan Şahin uyan, gör neler oldu. Sevgili Antep'e Fransız doldu.
Şahin Bey vuruldu, yollar açıldı. Antep'in üstüne matem saçıldı. Birçok minareler topla biçildi. Uyan Şahin uyan, gör neler oldu. Sevgili Antep'e Fransız doldu.
Kimi yaralanmış kanlar saçıyor. Kimi süngülere bağrın açıyor. Kimi yavrusunu almış kaçıyor. Uyan Şahin uyan, gör neler oldu. Sevgili Antep'e Fransız oldu.